Bugün yeni yılı özel bir hisle başlatıyoruz. Sanki Tanrı önünde yepyeni bir harita açmış. Her çizgi ve işaretiyle, sırlarla ve gizli vaatlerle dolu bir harita. Kendi şefkatli elleriyle bu haritayı senin için çizdi. Her köşesinde sadece senin keşfedebileceğin bir hikaye var. Tanrı diyor ki, yaptığım yeni şeylere bak. Onlar gerçekleşiyor. Şimdi onları görebilirsin. Çölde bir yol açıyorum ve orada senin için ırmaklar akıtıyorum. Yeşaya 43:19. Yeni yıl, takvimdeki bir sayıdan ibaret değil. Bu, Tanrı ile bir maceraya davet. Hayallerinden daha derin ve hayal bile edemeyeceğin mucizelerle dolu bir yolculuk. Bu yıl için büyük bir vaat. Tanrı senin hayatını değiştirmek istiyor, sadece dışını değil, kalbinin ve ruhunun derinliklerine kadar. Eğer bu mesajın sonuna kadar benimle kalırsan, dua ve tüm yılını alt üst edebilecek bir anahtar alacaksın. O yüzden şimdi karar ver, sonuna kadar benimle kal. Çünkü birlikte mucizelerle dolu bir diyara gireceğiz. Tanrı bize büyük bir bereket vermeden önce, sessizlikte ve bilinmeyen yerlerde bizi hazırlar. Toprağın altında sessizce ve sağlamca büyüyen kökler gibi. Rut'u hatırlıyor musun? Her şeyini kaybettiğinde, umut ve sadakatle Naomi ile birlikte bilmediği bir diyara gitti. Tanrı daha önce onun için yolu hazırlamıştı ki Boaz'ın tarlasında bereketini bulabilsin. Böylece Rut tarlalardan birine gitti ve biçenlerin ardından başak topladı. Tesadüfen o tarla Elimelek'in soyundan Boaz'a aitti. Rut 2:3. Bir de Naaman'ın hikayesine bakalım. O büyük bir komutandı ama şifaya ihtiyacı vardı. Tanrı'nın mucizesi için kendini 7 kez suda yıkaması gerekiyordu ki bu onun için kolay değildi. Ama o basit itaat şifanın yolunu açtı. 2. Krallar 5:1-15. Yusuf, yıllarca zindanda ve karanlıkta zaman geçirdi. Ama Tanrı, onun karakterini o zorluklarda şekillendiriyordu. Sonunda halkın kurtarıcısı oldu. Tanrı karanlığın içinden bile bereket çıkarır. Zakka'yı da unutmayalım. Zengin bir adamdı. Herkes onun mutlu olduğunu sanıyordu. Ama kalbi boğazına kadar boştu. İsa ile bir karşılaşma, hayatının yolunu değiştirdi ve kalbini doldurdu.
Luka 19:8. Kanaması olan kadın yıllarca acı çekti ama tek bir dokunuş ve cesur bir adımla mucizeyi yaşadı. Luka 8:43-48. Tanrı birinin hayatını değiştirmek istediğinde önce kalbini hazırlar. Zorluklar ve bekleyişler gerçek bereketin ön sözüdür. Belki bu yıla yorgun ya da umutsuz başladın. Belki de uzun zamandır kalbinde duran dualarının cevabını henüz görmedin. Bazen her şeyin aynı şekilde tekrarlandığını düşünüyorsun. Ama Tanrı bu yıl sana göstermek istiyor ki, yeni bir sezon sadece bir slogan değil. Tanrı kendi sözüyle vaat etti ki, hayatında yeni bir şey büyüyor. Hala toprakta hiçbir şey görmesen bile, kalbinin derinlerinde umut ve iman kök salıyor. Tanrı seni hayal bile edemeyeceğin kadar büyük bir şey için hazırlıyor. Yeni yıl, cesaretle belki de daha önce hiç düşünmediğin yerlere adım atmanın zamanı. Bakışını tazelemenin, korkuları ve geçmişi bir kenara bırakmanın ve Tanrı'nın senin için özel olarak hazırladığı bereketlere hazır olmanın zamanı. Unutma, Rut gibi bazen bilinmeyen bir diyara adım atman gerekir. Yusuf gibi karanlığın içinde de umudunu korumalısın. Naaman gibi Tanrı'nın basit ve küçük işlerine güvenmelisin. Kanaması olan kadın gibi cesurca bir adım atıp dokunmalısın. Tanrı söz verdi ki seni asla bırakmayacak. Nereye gidersen git, o yanında. Her gözyaşını, her duanı, her şüphenin cevabını yeni sezonda verecek. Bu yıl, kalbinin ve hayatının değişim yılı. Tanrı bu yıl sana ne kadar yakın olduğunu, en derin yaralarını nasıl iyileştirebileceğini göstermek istiyor. Bugün bu yola davetlisin. O yüzden umut ve imanla, kolların açık yolculuğa başla ve emin ol ki Tanrı her adımda yanında. Unutma, Tanrı yeni bir şey yapıyor. Henüz görmesen bile. Şimdi birkaç dakika sakince otur. Tüm dış sesleri kapat. İstersen gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şu anda, burada, Tanrı'nın varlığını yanında hisset. Tanrı'nın ellerinin omuzlarında olduğunu hayal et. Sanki seni sevgiyle ve huzurla okşuyor. Tüm endişelerini, yorgunluğunu, korkularını bir kenara bırak. Tanrı'ya izin ver, kalbine dokunsun.
Kendini huzurlu bir doğanın ortasında hayal et. Hafif bir esinti var, gökyüzü açık, güneş yeni doğmuş. Her şey Tanrı'nın konuşması ve kalbinin açılması için hazır. Bir an dur, geçen yıla bak, her ne yaşandıysa, hepsini Tanrı'nın ellerine bırak. Sabırla bekle, Tanrı'nın yumuşak sesiyle seni yeni bir mevsime davet etmesini bekle. Şimdi duaya hazır ol. Kalbini aç, Tanrı'nın sözleriyle doldurmasına izin ver. Göce Rabbim, bugün beklentiyle dolu bir kalple ve umutla sana geldim. Yeni yıla seninle başlıyorum. Seninle yürüyorum ve seninle nefes alıyorum. Sen kendin söyledin. Bak, yeni bir şey yapıyorum. O yüzden imanla kalbimi senin yeni işlerine açıyorum. Göce Rabbim, her şeyden önce sana teşekkür etmek istiyorum. Yanımda olduğun her an için, omuzlarımda elini hissettiğim günler için, fark etmesem de, sessizlikte ağladığım geceler için ve senin beni teselli ettiğin anlar için, tüm nimetlerin için ve hatta beni sana daha çok yaklaştıran zorluklar için. Teşekkür ederim Rabbim. Bugün, geçen yılın tüm anılarını sana bırakıyorum. Acılar, hayal kırıklıkları, korkular, çaresiz hissettiğim anlar, hepsini senin ellerine bırakıyorum. Sen şifa veren Tanrısın. Sen umudun Tanrısısın. Sen kapalı yolları açan Tanrısın. Göce Rabbim, bu yıl kalbim senin için yeni bir yer olsun istiyorum. Düşüncelerimi değiştir. Bakış açımı yenile. Aklımda, senin bereketlerinin arasına duvar olan her şeyi, şu anda ellerine bırakıyorum ve yıkmanı istiyorum. Göce Rabbim, gelecek için dua ediyorum. Henüz atmadığım adımlar için, henüz görmediğim yollar için. Bana güvenmeyi öğret. Tüm resmi göremesem de. Sanki elinde bir hazine haritası olan biri gibi, sadece küçük işaretleri görebiliyorum. Ben de istiyorum. Senin işaretlerine, senin sakin sesine, senin ince rehberliğine güvenmek istiyorum. Göce Rabbim, Bu yıl, korkularımı aşmam için yardım et. Geçmişin gölgelerinden çıkmam için yardım et. Konfor alanımın dışına çıkmam için yardım et. Ve beni davet ettiğin yeni yerlere adım atmamı sağla. Rut gibi, bilinmeyen diyarlara gitmek için cesaret ver bana. Yusuf gibi, karanlıkta kalbimi koru. Umudumu kaybetmeyeyim. Naaman gibi, itaati öğret bana. Çözüm basit ve bana tuhaf gelse bile. Sen kendin dedin. Ben seni asla terk etmeyeceğim ve seni asla yalnız bırakmayacağım. O yüzden bugün her adımı, her düşüncemi, her hayalimi sana bırakıyorum. Göce Rabbim, ailem için dua ediyorum. Annem, babam, çocuklarım, kardeşlerim, eşim için. Kalplerine dokun. Yara varsa şifa ver. Bir ilişki soğuduysa sevgini dök. Biri yalnızsa yanında ol ve ona umut ver. Arkadaşlarım, çevremdeki herkes için dua ediyorum. Umutsuz olan, hayal kırıklığı yaşayan, mucize bekleyen herkes için. Sen onlara cevap ver. Bırak ben de onlar için senin sevginin ve umudunun aracı olayım. Göce Rabbim, beden sağlığım için dua ediyorum. Her türlü acıdan ve hastalıktan şifa için, bedenime güç için, vücuduma daha iyi bakmamı sağla. Eğer bir yerim zayıfsa veya yorgunsam, şifa veren ellerini üzerime koy. İşim, rızkım için dua ediyorum. Kapalı kapıları aç, işimde ve emeklerimde bereketini akıt. Vicdanla ve dürüstlükle çalışmamı sağla ve sonucunu sevinçle başkalarıyla paylaşmamı sağla. Göce Rabbim, ilişkilerim için dua ediyorum. Bir yerde affa ihtiyaç varsa, güç ver, affedebileyim ve affedileyim. Bir yanlış anlama varsa, aramıza huzur ve anlayış getir. Sevgini benim ve çevremdekilerin kalbinde çoğalt. Göce Rabbim, kilise ve toplum için dua ediyorum. Gerçek ruhsal liderler için, hizmet edenler için, seni arayan herkes için. Onlara bilgelik, alçak gönüllülük ve güç ver. Senin ışığını ve gerçeğini bu dünyada yaymalarına yardım et. Kimsenin duymadığı sesler için dua ediyorum.
Evsizler, mülteciler, hastalar, mahkumlar, kırık kalpliler, depresyonda olanlar. Sen hepimizin Tanrısısın. Sen aklımızı aşan mucizeler yapan Tanrısın. Bugün yeni hayaller için dua ediyorum. Ölü hayallerin yeniden canlanmasına yardım et. Yıllardır aklımda tozlanan fikirleri uyandır ve güç ver. Göce Rabbim, her gün İsa'ya daha çok benzemem için yardım et. Sadece sözlerini işiten değil, uygulayan biri olmamı sağla. Bu yıl, nereye gidersem, senin ışığını, huzurunu ve umudunu yaymam için yardım et. Biri beni gördüğünde, seni bende görebilsin.
Göce Rabbim, her zaman sesimi duyduğun için teşekkür ederim. Kendimi yalnız hissettiğimde bile yanımda olduğun için teşekkür ederim. Bu yılı sana adıyorum. Tüm zayıflıklarımla, tüm umutlarımla, tüm hayallerimle. Yıl sonunda geriye baktığımda Tanrı her gün benimleydi ve ben her gün O'na daha da yakınlaştım diyebileyim. İsa Mesih'in adıyla dua ettim. Amin. Bu yıla umut ve imanla başla. Bil ki Tanrı senin için büyük ve yeni planlar hazırladı. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa benimle paylaş. Deneyimini, endişeni ya da sadece bir amin yaz. Kalbindekileri yorumlara yaz. Bu mesajı bu yıl gerçekten Tanrı'nın dokunuşuna ihtiyacı olan birine gönder. Unutma, Tanrı yeni bir şey yapıyor, henüz görmesen bile. Yeşaya 43:19. Her gün bu cümleyi kendi kendine tekrar et. Tanrı'ya güven, imanla ilerle ve yeni yılı kolların açık karşıla. Mutlu yıllar, değişim yılı, bereket yılı ve Tanrı'nın varlığı yılı.